Hayatımızı yöneten ama aslında hiçbir yerde yazılı olmayan kurallar olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bu bölümde tam da bu gizli kuralların perdesini aralayan çok güçlü bir sosyolojik yöntemin, yani katılımcı gözlemin derinliklerine dalıyoruz. Hadi kendimize dürüstçe bir soralım. İnandığımız şeylerle davranışlarımız her zaman birebir örtüşüyor mu? İşte bu basit ama evrensel soru aslında bugünkü konumuzun tam kalbinde yer alıyor. Çoğumuzun hayatında bu vardır, değil mi? Söylediğimiz bir şey vardır, bir de yaptığımız. Mesela ben çok açık fikirli biriyim deriz ama farkında olmadan her gün okulun veya iş yerinin kafeteryasında aynı masaya otururuz. İşte sosyologlar bu duruma söylem-eylem problemi diyor. Bu bilmeceyi çözmek toplumu anlamanın da anahtarı aslında. Peki bu bilmeceyi nasıl çözeriz? İnsanların sadece söylediklerinin ötesine geçip gerçekten ne yaptıklarını nasıl anlarız? Cevap basit ama bir o kadar da güçlü. İçeriden bir bakış açısı edinmek gerekiyor. İşte tam bu noktada katılımcı gözlem dediğimiz yöntem devreye giriyor. Bu yöntemde sosyolog adeta bir dedektif gibi sadece dışarıdan sorular sormakla yetinmiyor. Olayın geçtiği yere gidiyor, o grubun bir parçası oluyor ve hayatı onlarla birlikte yaşıyor. Amaç ne mi? Yüzeydeki ifadelerin altına inip gerçekte neler döndüğünü bizzat görmek. Yani buradaki olay şu, araştırmacı sadece ne düşünüyorsun diye sormuyor. İnsanların birbirleriyle nasıl konuştuğunu, günlük rutinlerini nasıl yerine getirdiğini ve o görünmez sosyal düzeni nasıl hep birlikte her an yeniden inşa ettiklerini bizzat gözlemliyor. Çünkü bilirsiniz, eylemler kelimelerden çok daha yüksek sesle konuşur. Peki bu yöntem neden bu kadar etkili? Bunu anlamak için harika bir metafora başvuralım. Hayat bir tiyatro sahnesidir. Bu dahice fikrin arkasındaki isim sosyolog Erving Goffman. Onun dramaturji adını verdiği bu yaklaşım sosyal dünyayı anlamamız için bize yepyeni bir pencere açıyor. Goffman'a göre aslında hepimiz günlük hayatta birer aktörüz. Goffman hayatımızı ikiye ayırır, ön sahne ve arka sahne. Ön sahne mesela bir iş görüşmesi gibi en cilalı, en kontrollü, en ideal halimizi sergilediğimiz yerdir. Arka sahne ise o görüşmeden sonra arkadaşlarımızla buluşup ya şöyle oldu böyle dedi diye rahatça dertleştiğimiz, maskelerimizi indirdiğimiz samimi alandır. Fark inanılmaz değil mi? İşte katılımcı gözlemin dehası tam da burada ortaya çıkıyor. Bu yöntem araştırmacıya herkesin merak ettiği o arka sahneye, yani olayların perde arkasına özel bir giriş kartı veriyor. İnsanların gerçekten ne düşündüğünü ve nasıl davrandığını anlamak için bundan daha iyi bir yol olabilir mi?
Teori güzel de pratikte bu iş nasıl yürüyor? Gelin şimdi bu yöntemle çözülmüş birkaç gerçek vaka dosyası üzerinden bu gizli kuralların nasıl ortaya çıkarıldığına bakalım.
İlk dosyamız bizi bir okula götürüyor. Sosyolog Paul Willis'in yaptığı çok meşhur bir araştırma bu. Willis, işçi sınıfından gelen bir grup erkek öğrencinin hayatına odaklanıyor ve onların dünyasına giriyor.
Şimdi bakın, Willis bu gençlere ne olmak istiyorsunuz diye sorsaydı, hepsi muhtemelen iyi bir işim olsun derdi. Ama onları okulda gözlemlediğinde bambaşka bir manzara gördü. Bu çocuklar sürekli dersleri sabote ediyor, öğretmenlere ve otoriteye karşı çıkıyorlardı ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu asi tavırları aslında onları gelecekteki fabrika işlerinin monotonluğuna ve otoriter yapısına hazırlayan bir tür gayri resmi eğitim haline geliyordu. Yani en büyük toplumsal yapılar bile bizim farkında olmadan yaptığımız bu küçük günlük eylemlerle ayakta kalıyor. İyi de neden? Bu çocuklar neden adeta kendi geleceklerini şekillendiriyorlardı hem de hiç farkında olmadan? Davranışlarımızın arkasındaki bu görünmez gücü anlamak için bir sonraki kilit kavrama bakmamız lazım. Bu sorunun cevabı başka bir dev sosyologdan, Pierre Bourdieu'den geliyor. Habitus. Habitus, en basit haliyle içinde büyüdüğümüz sosyal dünyanın bize yüklediği bir tür içsel navigasyon sistemi, bilinç dışı bir harita gibidir. Neyi sevdiğimiz, nasıl konuştuğumuz, neyin bize normal geldiği. Bütün bunlar aslında bu içsel haritanın bir yansıması. Şimdi Paul Willis'in gözlemlediği o çocuklara geri dönelim. Onların okul karşıtı asi tavırları aslında bilinçli bir siyasi tercihten çok ait oldukları işçi sınıfı habituslarının bir sonucuydu. Bu davranışlar onlara doğal ve normal geliyordu. İşte habitus o yazılı olmayan kuralları adeta tenimize işler. Katılımcı gözlemde tam olarak bu bilinç dışı haritayı insanların eylemleri üzerinden okuma sanatıdır.
Peki, tüm bu dedektiflik çalışmasının, bu derin dalışın sonunda ne anlıyoruz? Bu yöntemi bu kadar güçlü ve önemli kılan nedir?
Bu sosyolojik dedektiflik bize aslında neyi gösteriyor biliyor musunuz? En temel şeyi, görünmeyeni görünür kılıyor. Toplumun adeta bir röntgenini çekiyor. Katılımcı gözlem sayesinde o meşhur söylediklerimizle yaptıklarımız arasındaki kocaman uçurumu gözler önüne seriyoruz. Gücün en küçük, en masum görünen etkileşimlerde bile nasıl kendini gösterdiğini anlıyoruz. Ve hepimizin normal kabul ettiği o yazılı olmayan kuralların aslında ne kadar derine işlediğini fark ediyoruz.
Sonuç olarak bu yöntem bize çok temel bir gerçeği hatırlatıyor. Toplum büyük teorilerden ya da soyut yapılardan ibaret bir şey değil. Toplum her gün hepimiz tarafından çoğu zaman sessiz ve farkında olmadan gerçekleştirilen eylemlerle yeniden ve yeniden kurulur. İşte bu sessiz dinamikleri anlamak aslında dünyayı anlamanın da anahtarıdır.